İşte Thapki. Burası Bay Dhruv'un evi. İstersen geri dönebilirsin. Bunu yapmak zorunda değilsin. Emin değilsen hemen ofise geri dönebilirsin.
Önce bana bir şey söyle. Biz daha ofisteyken Bay Dhruv'un bugünkü programını evden yayınlama konusunda sen ciddi miydin?
Evet.
Öyleyse lütfen dö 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 dönmekten bahsetme. Bay Dhruv bugün yayınını evden yapacak. Hem ne de olsa B- B- Bay Dhruv'un bulunduğu bu durumdan ben sorumluyum. O yüzden bu meseleyi ben çözeceğim.
Hadi aman az yapma. Al şunu Gulabiya. Hadi hadi al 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 al. Hadi. Hadi gel buraya. Aç kalma yoksa hastalanırsın.
Bu Bay Dhruv'un babası.
Neyin var senin böyle? Hadi yesene. Ne olur üzme beni. Demek öyle. Gulabiya, ben verince yemedin ama. Kızım sen nasıl yaptın da bunu becerdin? Sen de sakin ol biraz. Dulari, ben buradayım işte. Sessiz ol Dulari, sessiz ol. Aferin. <laughs> O beni dinliyor en azından. Eh, şimdi söyle bakalım sen Gulabiye'ye ne yaptın da o yemeği yedi?
Amca, nasıl ki biz bazen farklı şeyler yemekten hoşlanıyorsak, bazen onlar da farklı bir şeyler yemekten hoşlanabiliyor. Siz belki fark etmediniz ama az önce Gulabia'nın otlarının arasına küçük bir parça da kurutulmuş mango sıkıştırdım.
Ha, şimdi anlaşıldı süslü şey seni. Peki söylesene canım, senin bir konuşma bozukluğun mu var?
Ş- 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 şey evet.
Benim büyük annem hep derdi ki bir konuşma bozukluğunun en iyi çaresi karabiber ve Hint üzümüdür. Sen de denemelisin bence. Belki bir işe yarayabilir. Şey, biraz daha kurutulmuş mango var mı? Ha? Al hadi. Ye bakalım. Evet, aferin. İşte böyle, hadi. Ah, yersin tabii. Görüyor musun nasıl da yiyip bitirdi uyanık. Ben seni tanımıyorum, öyle değil mi?
Şey b- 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 ben b- benim adım
Şey, o bizim ofisimizin yeni stajyeri.
Öyle mi?
Mümkünse Bay Dhruv'la konuşmak için sizden izin istiyorduk.
Elbette. Yanında böyle akıllı insanlar çalıştırmasına sevindim. Herkes dilsiz hayvanlarla konuşmayı beceremez. Peki, hadi girin onunla görüşebilirsiniz. Gördün mü Gulabi'ye? İçeri gülümseyerek girdi. Bakalım dışarı nasıl çıktı.